Dağıtın şu servisleri canım. Bak Gülru da gelir şimdi. O da tutar işin ucundan.
Ben yapmadım abi. Sen de gördün abi, ben çarpmadım.
Tamam, tamam. Kalk. İyi misiniz?
Bu nasıl durma kardeşim? Bu halimiz ne ya?
Oh başım.
Ne yapayım yani sen?
Şu halimize bak ya. Bu nasıl durmak?
Kızcağızı mı ezeyim?
Nasıl şoförsünüz siz de?
Git işine ya.
Ya yürüyün be, sizin gibi şoför olmaz olsun.
Kan. Ölüyorum. Ölüyorum değil mi?
Ölmüyorsun, merak etme.
Cehenneme gideceğim. Allah'ım. Allah'ım günahlarımı affet. Biliyorum gizli gizli Gülfem Hanım'ın odasına giriyorum ama ben kötü bir şey yapmıyorum. Tamam yapmıştım. İki yıl önce Gülfem Hanım'ın bir kere giyip ondan sonra attığı geceliği sakladım. Hiç giymedim ama sapık değilim ben. Ben büyüyünce hep Gülfem Hanım olmak isterdim. Ama şimdi ölüyorum.
Tamam, sakin olun, sakin olun.
Allah'ım Halide cadısının kahvesini tükürdüğüm için affet beni.
Şu kollarınızı bir açın, hadi bir sıkmayın kendinizi. Açın şu kollarınızı.
Açamam. Açamam. Açarsam ağlarım. Ağlamamak için tırnaklarımı etime geçiriyorum işte şu an. Allah'ım, Mert'le gizli gizli buluşuyorum diye de affet. Affet Allah'ım.
Küçük hanım bak. Hepsi bu.
Yürü! Aşkım! Araba mı çarptı?
Dokunma, dokunma. Kaldırma kafasını.
Ne oldu ona? Ne oldu lan ona?
Kaldırma kafasını, bırak. Bırak biraz böyle kalsın, kendine gelir.
Şş, aşkım, yürü. Yürü. Aşkım.
Mert.
Ne oldu? Araba mı çarptı sana?
Yok ben düştüm ben.
Sakin, sakin, yavaş. Kendini iyi hissediyorsan kalkabilirsin. Bir hastaneye götüreyim seni, olur mu?
E, yok yok Ka- kalkarım kalkarım hastaneye gerek yok ben.
Ha.
O kanı görünce şey oldum.
Gel, gel, gel.
Tamam, yavaş yavaş kalk. Yavaş yavaş, acele etme.
Oh.
Tamam.
Papatya.
Dur alırım ben. Dur tamam dur.
Kan tutuyor herhalde.
Ha tutuyor.
Dikişlik pek bir şey yok. Tuzlu bir ayran içsin, kendine gelir. Yaşayacaksın küçük hanım. Hadi geçmiş olsun.
Abi sen doktor musun?
Evet, hadi bin.
Allah razı olsun ya. Elim ayağıma dolandı.
O adam. Ay rezil oldum.
Ne rezil olacaksın ya? Kim o adam?
Yok değil ki kimse. Ben şey kanı görünce sa saçmaladım öyle. Hayatımda bir kere gördüğüm adam bir daha nereden göreceğim ki zaten?
Tamam hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.